Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi, darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi, darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana, soldu gitti geçtim, yüreğim yana yana. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana, soldu gitti geçtim, yüreğim yana yana. Yar yanımdan geçeyim, selam bile vermeyi, darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyim, selam bile vermeyi, darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana, soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana, soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana, soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana.
Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi, darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi, darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana, soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. E vay.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde. Alttan yukarı tutma sebebim. Niye derseniz keserken tuttuğunuz alttan yukarı. İyiden iyi izleyin onu bir daha. Alttan yukarı, yukarıdan aşağı vursan direkt toprağa gelecekti. Bizim pizza zincirimizi kör etseydi. Alttan yukarı tutma sebebim onun için tuttuk kestik onu. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. Saygılarını hayırsever öksüzlerin kardeşi Dursun Yüce Oflu. Sağ kuyruk kardeşlerim, iyi izleyin. Nasıl kesilecek ağacın başı, inşallah bir şey olmadan keselim onu. Bura tarlaya gölgelik idi. İzin aldık tarla sahibinden. Kesebilirsin dedi. İzin almadan sakın kimsenin ağacını kesmeyelim kardeşlerim.
Ben düşersem beni çeker. <laughs>
Çalışırken bir şeyin altında durmayın kardeşlerim. Cihan abi oradan çıkabilecek misin o tepeye abi?
Vallahi bakacağız. Bakacağız da.
Aman abi. Arkadaşlar.
Yok ağaca çıkmaktan ben ustayım. Sıkıntı değil de.
Bak nereye çıkıyor. Görüyorsunuz onu kardeşlerim. İnşallah kesecek onu. İkisini, iki toru indireceksin abi.
Ha maşallah be.
İkisini indireceksin abi.
Ulan küçücük kaldım sen. Ne kadar büyümüşüm ben ya.
Yukarıdan aşağısı nasıl manzarası Cihan abi?
Süper.
İnşallah şimdi ikisini yukarıdan iyi çek onu. Beni çek. Arkadaşlar şimdi dikkatli izleyelim onu.
Nasrettin Hoca gibi bindiğimiz dalı kesmeyelim. <laughs>
Aman abi. Ne kesersen kes abi, bir şey olmasın oraya geriye bir düştün mü?
Yok bindiğim dalı keseyim, şuradan keseyim mi?
Oradan mı?
<laughs> Hep beraber düşelim aşağı.
Aman abi.
Dursun abi benim yemeğime zam veriyor musun?
Bir düşünelim abi.
Yok düşünme abi, bu şimdi karar ver. <laughs>
Aman gözüne kurban oldum.
Ulan ne ağaç keserdik be.
Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri
Çok sakat tehlikeli iş yapıyoruz ama var ya. Çok sakat, çok tehlikeli iş yapıyoruz var ya.
Yani abi o toruyu komple indir. Az geriye git onu indir komple.
Abi indirirsen telleri mahveder.
Teli boş ver, sana bir şey olmasın. Canından kıymetli midir tel?
Yok bana bir şey olmaz çok şükür de yani o teli mahveder mi? Ondan şu şeyleri alayım diyorum.
Tele bir şey olmaz. Düşsün üstüne bir şey olmaz ya. Yatır onu çok olsa. Bir şey olmaz ya.
Ya işte ondan diyorum ha, yatırmasın diyorum ha.
Eskiden tel mi vardı ya? Boş ver onu ya. Sana bir şey olmaz. İndir onu o koca torun orada.
Yok bir şey olmaz çok şükür de.
Ayağının olduğu yerden oraya indir. Bir de bunu indir. Nasıl incesin altına? Çıktın oraya ama.
Şu motoru sabitlesem inerim ben, sıkıntı değil.
İp keşke getirseydik ya. Öyle oradan ayağının olduğu yerden indir onu.
Motor çok büyük kardeşim.
Orman motoru da abi ya.
Sağa sola sığmıyor.
Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Vay beni, vay bana, ağlama beni ana.
Oldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. Yar yanımdan geçeyim.
Bir tarafa ekilmesi gereken ağaç sinirin üstüne ekildi. Yıllardır kesilmedi. Altına girilmiyor. Gölgelik ediyor. Eğer videomu beğendiyseniz abone olun.
Yar yanımdan geçeyim, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyim, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. Yar yanımdan geçeyim, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyim, selam bile vermeyi. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi. E vay beni, vay bana, ağlama beni ana. Soldu gitti gençliğim.